Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
Ben de öndekine girdim. İnşallah silah buluruz. Şuraya bir adam girdi. İki adam daha doğrusu.
Düşman görüldü.
Aa, A K buldum. Scar buldum. İstersen birini atabilirim. Sıkıntı yok.
Sanırım öyle olacak gibime geliyor.
Tamam.
Şuraya da bakayım, adam avı daha yeni indi ya. Bir silah bulsam adam indireceğim. Pistol çık.
Şu evde adam var.
Düşman görüldü.
Bir tane düşürdüm Melih.
Nerede?
İşaretlediğim yerde.
Tamam geldim ben.
İkisini de bitirdim. Burada gel buraya loot'u yapalım. Yukarıya bakarız sonra. Ön tarafta ses var.
Arkamı
Tamam bitti bu. Kit aldım. Thompson falan var.
şu Thompson'ı da alayım bari.
Arkada bir ses var da. Gel kanka istersen.
Geliyorum da o S K S'li mi bitti o zaman acaba? Aşağımız hemen.
Şu ön tarafta aşağıda ben şöyle arkadan arkadan. Çünkü buraya da birileri atladı da.
Evet bu evde, bu evde bu evde.
Düşman görüldü.
Yanlış işaretlim galiba. Evet bu evde de var.
Şu evde düşürdü.
Düşman görüldü.
Tamam. Ah.
Tamam bittiler.
Tamam bittiler de.
Sen aşağıdakini lootla, ben çatıya çıkıyorum.
Bu kar doksan sekiz güzel.
Arkada adam var. Sesi geldi.
Dur gördüm de.
Şurada bir yerde.
Düşman görüldü.
Aha, aha. Bot değil ha. Şimdi şu aşağıdan gelen silah sesi nereden geliyordu?
Uzatılmış var mı? Bakarız ona da.
Gördüm.
Ben u- uzatılmış gördüysen halledersin sen.
Gördüm. Şu eve girdi galiba da.
Düşman görüldü.
Evet tepeye çıkıyor.
Ee,
Oğlum çim adam lan bu. Metrodan çıkmış bu. Şurada bak.
Düşman görüldü.
Red.
ben... Lan o ben render'ımda o render değil mi ya?
Lan niye gösteriyor? Adam çünkü ben
Bekle sen hiç kafanı yorma. Scope'um da yok da.
bir body.
Bayağı yedirdim, tut beni.
İkinci adama ikinci karı vurdum ha.
Bayağı yedirdim ama. Bayağı yedirdim ben de yani iki üç mermi yedirdim.
Ölmesi lazımdı o zaman.
Ya buna yakın oynayacağız ya.
Aa bak o vendor ya. Kafayı öyle bir tutmuş ki.
Oh. Ayakta yedim galiba. Hiç yeleğim.
Bak düşme. Ben ayrıldım çünkü yaklaşmaya çalışıyorum ona. Düşersen geri dönmem çok zor olur.
Şu an görünürde yok, gösterdi aynı yerde hani.
Beni gösteriyor mu hiç? Ha?
Evet. Ha?
Gösteriyor değil mi?
Ha gösteriyor bana şu an şey o dönük.
Sen mermi yemeyecek şekilde sık bir şeyler yap. Ben ölürsem ne yaparım?
Bir body daha yedi.
Bitti.
Tamam. Adam var.
Canım
Ya gidin oğlum ya. Araba tek jip jip jip.
Duydum.
Suya girdi salak. Dur burada, dur burada, dur burada.
Hani suyun içinde adamlar gözüküyordu artık. Çok güzel.
Şurada.
Düşman görüldü.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arabalar gelmiş buraya Melih. Çatıda, çatıda şurada. Bas bas bas. Arkadaşı baygın. Bomba attım.
Orada başka biri daha vardı ama.
Bomba attım. Bomba attım yukarıya. Çıkma bir tür. Çıkma, bir tane daha attım.
Tamam ya, çıkmıyorum. A V M'yi de alayım bari.
Burada düşürdüğüm öldü mü direkt? Aa, arkaya gidiyor. Gel gel gel, o düşürdüğünü bitirelim. Burada.
Gerçekti.
Of. Gerçek lan. Sen düşürdüğün şu tarafa bir yere gitti ha.
Düşman görüldü.
Evet.
Ona bir bak, ben bir kit dönüyorum hemen.
Tamam sen bir dön, ben de şarjörü değiştiriyorum. Araba araba şiş bir dakika.
Araba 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 araba.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum. Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı?
Bir düştü, bir düştü.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan beni! Lan ben!
İkisi de mi gitti?
Evet biri biri benim, bir de bana geldi.
Bir bana gelmiş.
Bu adamlar çok hasar almadı. Belki.
Yargı modu açtık ya. Yargı modu açtık ya.
Hop. Aha aha sıkıyor sıkıyor.
Meli sıktı. Nereden sıktı?
Gördüm iki yüz on yönü.
Çok güzel.
Aldım kafasını.
Çok güzel. Çok güzel be. Red Zone'dayız. Dip dibe geziyoruz Melih'ciğim.
Kanka ben buraya doğru döndüğümde sen farklı yerde sen geldin.
Ben buraya doğru koşuyorum zaten. İkimiz birden mi ölelim?
Ayrı ayrı mı öleceğiz?
Şaka lan şaka. Gül.
Hayır, birimiz ölürse diğeri kaldırır var hiç yoksa.
Tamam uzak.
İkimize de Red Zone düşeceğini sanmıyorum. Buggy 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 buggy.
Evet bir dakika bir dakika.
Melih can yok. Can sıfır onda. Çok harikasın.
Nasıl sıfır lan?
Vallahi sıfırdı. Çok yedirdim.
Oy ben ölüyordum az kalsın. Aha birini vurdular. Tagi'yi vurdular.
Aha azı ayakta duruyor, vurayım mı?
Oha nasıl ölmüyor lan?
Ya oğlum senin yüzünden vuramadım bak.
Oğlum kafasına vur. Arabanın yanında.
Al sana, arabadan geçemezsin sen. Arabadan geçersen kafana yesin A V M'yi de.
Two thousand years later.
Geldim. Var mı hareket?
Gelen giden var mı?
Aha tepe tepe. Ne tepesi? Şuradan.
Gördüm gördüm gördüm. Şurada bir tane. Neredeydi lan? Gördüydüm lan.
Şimdi D P'ni vereceğim eline şimdi. Bir dakika göreyim.
Şurada bir yerdeydi ya. Arkadaş. Alan geldi, o alan dışında kalacak gibi benim.
Adam burada burada burada. Hadi be.
Hadi be, ensesinin dibinden geçti. Şuradan geliyor Melih.
Evet.
A V M'si var onda ama o, o mu bilmiyorum. Yani bize D P ile sıkan mıydı bilmiyorum. Bize niye A V M sıkmadı da D P sıktı. Ben de şu an bir şeydeyim yani şu an.
Bayıldı o.
Harikasın. Nerede, nerede ki?
Bayıldı. Burada baydım. O kaçtı ya. Kanka o zaman bunun kankası var.
Var var. Bize sıkan yoksa kankası mıydı kardeş? Alan dışında ya onlar. Aa, şurada da adam geliyor bize doğru Melih. bir, iki, üç.
Hadi lan.
Aa, hareket etti tam şeyde.
İki kişiler.
Şurada.
Düşman görüldü.
Görüşüm yok.
Ben yedim bir tur. Ben bir tur geri çıktım. Bir kit basıyorum.
Tamam sen kitin
Sağa da, sağa da bakalım da. Çilin geldi mi haber ver de.
Hayır gelmedi. Ah be, gel gel gel.
Benden yedi bir tane. Benden yedi bir tane de. Onlar şimdi koşacak. Çabuk tutman lazım. Buraya koşacaklar.
Koşsunlar ya onlara.
Sen hemen beni kaldırdıktan sonra darlamaya bak. Ben kit döneceğim.
Benim kill gelmedi, adam kalktı demek ki.
Tamam sen boş ver reload'u ya. Adamlar darla, sen sokma buraya. Aha sağdan kaçıyoruz biz seninkiler. Ben onları şey yapacağım, bekle. Hadi oğlum mermiyi değiştir.
Birini baydım yukarısı.
Ben de buradan baydım bir tane.
Hadi gaz gel artık ya. Nerede kanka?
Bir tanesini bitirdim. Senin o baydığın adam. Hadi lan motora değdi ya. Alan dışında da o.
Bayıldı.
Yukarıyı mı baydın?
Hı hı.
Motoru bayağı zedeledim. Adama da vurdum.
Ya.
Salak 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 salak.
Yukarıda az, yukarıdaki de gazda kaldılar. Koşuyorlar.
Spreyini at.
Biri düştü, biri düştü. Alana kili çal.
Tamam onu bayağı bir zedeledim düşeni. Öbürü de yere yattı ha orada bir yerde de. Kilin geldi mi?
Kanka yok, kill mil yok bende.
Aha karşı evde, şu evde.
Düşman görüldü.
Aşağı atladı.
Tamam, üsttekine bakıyorum. Üsttekini alıyorum. Aldım.
Al.
Aa. O bir tane yedi ya.
Aşağıdaki nerede?
Sağdan açılıyorum.
Hiç açılmıyor ya. Onlar alanda mı?
Yok açılıyorum derken. Onlar da alanda.
Keşke sprey atsaydım ya. A V M'ye çektim düşüreyim diye.
Bomba attı. Bir dakika bir dakika bomba attı. Ama nereye attı? Bana molotof atıyor. Yani benim olduğum binaya.
Nereden attığını tespit edebiliyor musun?
Kanka şu an hiçbir şey tespit edemiyorum doğru düzgün ya. Smo şey sis, sis düştü ya.
Ee, hmm, ne yapacağız? Sıfır saniye kaldı. Alana da girmemiz lazım. Şu an ben alandayım. Burası alanda benim Melih. Onlar ama dışarı çıkacak Melih.
Oğlum senin orası nasıl alan lan?
Basbayağı alandayım şu an ben.
Allah Allah, benim sanki alan değil gibi. Aha gördüm.
Gördüm çıkıyor. Tamam yedi biraz.
Oğlum gazda kaldı lan.
Bombayı salladım. Yok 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 yok. Onlar gaza kaldı.
Ben gazda kaldım.
Sizi yakacağım oğlum. Cayır cayır. Allah kahretsin, kendimi yaktım lan. Yok niye öyle lan?
Var mı molotofun başka?
Aa, var.
Versene bana.
Veriyorum. Bıraktım buraya molotofu. Nereye gitti lan molotof? Güzel yere gitti. Ama neredeler? Onlar alan dışında değil mi kanka ya, orada duvarın arkasında?
O da tam aynı bizim gibi onlar da muhtemelen.
Oğlum böyle bir maç yok ya. <laughs>
Vallahi billahi.
A few moments later.
Da.
Sis de kalktı şu an. Sis de kalktı, gaz geliyor. Ya yeter ya.
Bitirdim kardeş, işte böyle bak.
Ben de bitirdim aynen. Birini ben aldım.
Aynen öyle kardeşim, eline koluna sağlık. Bam bam bam.
Bam bam bam. M V P sana verdik ama olsun o kadar dar dar.
Yapacak bir şey yok yani.